Hocam sen bir hoca olarak kontenjanı nasıl değerlendiriyorsun? Yani yöneticiler genel itibariyle bu sistemi hoş görüyorlar, iyi görüyorlar ki maliyetler açısından. Bir hoca olarak sen nasıl değerlendirirsin?
Şimdi şöyle, tabii ki tecrübeli oyuncuların kalitesinden faydalanmak lazım. Bir de şu var, şimdi 25 yaşındaki oyuncu genç, 26 yaşındaki oyuncu yaşlı konumuna girdi. Bence tam verimli çağını 26'dan 30'a kadar oyuncunun verimli çağı. Hem olgunlaşmış oluyor hem daha tecrübeli oluyor ve diğer alttan gelenlere davranış olarak hem oyun olarak bir şeyler katıyorlar. Sadece biz hocalar katmıyoruz. Bazen oyuncular da katıyor. Onun için hani ben biraz bunu 5'te sınırlandırmak biraz alışılması da zor bir karar olduğunu düşünüyorum. Seviye belki biraz düşecek, o kalite belki düşecek biraz ama ileriye doğru herhalde güzel bir şeyler çıkacak. Ama bu böyle kalırsa altyapılara çok önem verilmesi lazım. Üretmemiz lazım. Belki bizi yönetenler, futbolu yönetenler belki üretmek için bu şeyi kullanıyorlar. Orada doğruyuz ama işte diğer oyuncuların böyle hemen dışarıda kalması hem oyuncular açısından hem oyun açısından biraz zorlanacağımızı düşünüyorum.